Herkese merhabalar. 9. sınıf yeni sisteme göre hazırladığımız testleri çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Test 22'deyiz. Konu anlatım videoları, soru çözüm videoları açıklama kısmında onlara oradan erişebilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Birinci sorumuzda H2O ve NH3 moleküllerindeki etkileşimler yukarıda verilmiştir. Bu etkileşimlerden hangisi zayıf etkileşimdir? Arkadaşlar bakın, A ile gösterilen su molekülünün içerisindeki kovalent bağlar. Dolayısıyla bu güçlü bir etkileşim. B de aynısı değil mi? Bu da yine oksijen hidrojen arasındaki kovalent bağ. Bu da yine güçlü etkileşim. Burada D ve E ile gösterilenler de azot ve hidrojen arasındaki kovalent bağlı etkileşimler. Ancak C gördüğünüz gibi buradaki moleküller arasındaki etkileşim olduğu için zayıf etkileşim sınıfındadır diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Hemen geçtik ikinci sorumuza. Numaralanmış maddelerdeki etkileşimlerin sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. NF3'te NF3 molekülleri arasındaki çekim diyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada N ve F. Şimdi burada azot merkez atom. Şöyle ki mesela azot eğer merkez atom ama eğer etrafındakiler hidrojen olsaydı o zaman ne olurdu? Burada hidrojen bağı olurdu arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi burada etraftaki atomlar hidrojen olmadığı, flor olduğu için burada hidrojen bağı yok. Ama polar bir molekül, polar bir molekülün yine kendi moleküller arasındaki etkileşimin ne olmasını bekleriz. Biz polar molekülle polar molekülün arasındaki etkileşimin dipol dipol olmasını bekleriz tabii ki. Bakalım NaF'de Na artı ile F eksi iyonlar arasındaki çekim. Arkadaşlar zaten söylüyor. İyonlar arasındaki çekim iyonik bağdır. Öyle değil mi? Bu da bu kadar. CF4'te CF atomlar arasındaki, karbon tetraflorürde karbonla flor arasındaki ametal ametal atomlar arasındaki bu etkileşim arkadaşlar tabii ki kovalent bağdır. Ametal atomlar arasında elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla oluşan bağlar kovalent bağlardır diyoruz. Geçtik 3. sorumuza. Aşağıdaki etkileşimlerden hangisi Van der Waals etkileşimleri arasında yer almaz demiş arkadaşlar. Van der Waals arasında yer almaz. Bakın, Van der Waals sınıflandırılmasında iyon dipol var. Dipol dipol var arkadaşlar. İndüklenmiş dipol iyon, iyon indüklenmiş dipol veya indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol de var ki bu London diye tanımlanıyor. Ancak hidrojen bağı arkadaşlar bu bağların dışında sınıflandırılıyor ve hidrojen bağı bunların tamamından daha güçlü kabul ediliyor.
Dördüncü sorumuz. Bakın az önce ben size NF3'ü çizmiştim. Burada da NCl3 var. Merkez atomda elektron çifti olduğu için arkadaşlar bu molekülün kendisinin ne olması lazım şöyle. Polar. Soruyu okumadık ama şu aradaki bağdan arkadaşlar kovalent nasıl kovalent? Polar. Hem bağlar kovalent, polar kovalent özür dilerim. Hem de molekülün kendisi polar yapılı. Molekül için yargılarından hangileri doğrudur demiş. İşte arkadaşlar bu molekül polardır. Doğru. İyi ki bulmuşum. O2 ile dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi oluşturur. Arkadaşlar O2 dediğimiz molekül bizim apolar yapılı. Aynı iki atomdan oluştuğu için. Bu polar, bu apolar. Polar bir molekülle apolar bir molekül arasında tabii ki dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi oluşması beklenir. Bir molekülünde iki tane ortaklanmamış elektron vardır. Arkadaşlar bakar mısınız buraya? Burada dünya kadar ortaklanmamış elektron var. Dolayısıyla üçüncüsü yanlış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çift var değil mi? Dolayısıyla yanlış. Cevabımız ne? B seçeneği 1 ve 2. Beşinci sorumuz N2 molekülü ile ilgili. Azotun biliyorsunuz 5A grubunda olduğu için kaç noktası var? 5. 5'i 8 yapmak için 3 tanesini şöyle ortaklaşa kullanıyor diyoruz. 3 tanesini ortaklaşa kullanınca aralarında şöyle bir üçlü bağ oluyor. Ve her bir azotta da birer çift elektron kalıyor. Üçlü bağ içerir. Doğru. HCN molekülü ile dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşuyor. HCN ne arkadaşlar? Şöyle. HCN de polar. Bakın 3 çeşit atom varsa 2'den fazla çeşit olduğu zaman direkt ne olmuş oluyor? Polar olmuş oluyor. N2 ne? Apolar. Apolar bir molekülle polar bir molekül arasında tabii ki dipol indüklenmiş dipol etkileşim oluşur. Doğru bir ifade. Anlık dipol oluşturur demiş. Arkadaşlar N2 molekülleri tabii ki diğer bütün moleküller gibi ne oluşturur? Anlık dipol oluşturur. Anlık dipol bütün moleküllerde zaten oluşuyor diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Altıncı soru. 3 tane molekül vermiş. Bunların diyor hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. SO2 moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi gözlenir demiş arkadaşlar. Bakın kükürt arkadaşlar hangi grupta? 6A grubunda. 6A grubunda olduğunu göre arkadaşlar üzerinde ne olması gerekiyor? Ortaklanmamış elektron çift olması gerekiyor. O zaman bu tabii ki polar yapılıdır. Karbondioksit ise bakın şöyle 4 noktasının 4'üyle de bağ yaptığı için ne olmaz? Bu arkadaşlar apolar yapılıdır. Yani polar değildir arkadaşlar. Apolar diyorum buna da. O zaman Cl2 de aynı iki atomdan oluştuğu için bu da apolar yapılıdır. Şimdi bakın SO2 molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimi gözlenir demiş arkadaşlar. SO2 molekülleri polar olduğu için aralarında dipol-dipol etkileşimi gözlenir. Doğru. Karbondioksit ve klor molekülleri Londonlar etkindir demiş. Evet. İkisi de apolar olduğu için apolar moleküller arasında London etkin olması gerekiyor. Kaynama noktası SO2'nin daha büyüktür karbondioksitten demiş. Bu da doğru. Niye? Polar olduğu için apolar olan moleküle göre etkileşimlerin daha güçlü. Kaynama noktasında şöyle daha yüksek olması gerekir diyoruz. Cevabımız E seçeneği.
Yedinci soru A. Yukarıda açık formülü verilen moleküller için molekül içi polar kovalent bağ içerme hangileri ortak demiş. Tamam bakalım. Şimdi molekül içi polar kovalent bağ arkadaşlar farklı iki atom arasında oluştuğuna göre polar kovalent bağ. Farklı iki atom arasında oluştuğu için polar kovalent bağ. Farklı iki atom arasında oluştuğu için polar kovalent bağ. Bu doğru o zaman. Üçü için de ortak. Moleküller arası hidrojen bağı içermeleri. Hidrojen bağı için bir önceki testte de bunlardan tabii çok bahsettik. Şöyle fon atomları olacak. Bunlara bağlı hidrojen olacak. Bakın hidrojen bağı var, hidrojen bağı var ama üçüncüsünde arkadaşlar hidrojen bağı yok. Dolayısıyla bu ortak değil. Moleküllerin polar olması diyor. Bakın evet HF polar, NH3 polar ama CH4 apolar. Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar aynı. O zaman nedir arkadaşlar? Bu molekülümüzün yapısı apolardır diyoruz. Dolayısıyla üçüncüsü de bu genellemeyi bozuyor. Üçü için ortak olan sadece A'da verilen neydi? Polar kovalent bağ içermeleri diyoruz. 8. sorumuzda 3 tane molekül verilmiş. Molekül yapıları yukarıda gösterilen maddelerden hangilerinde moleküller arasında hidrojen bağı bulunur? Yine yazalım. Fon atomlarına bağlı hidrojen olması gerekiyor şöyle, değil mi? Bakın arkadaşlar hidrojen atomunun olması yetmez. Fondan birine bağlı olacak. Hidrojen atomu var. Fondan neye bağlı? O zaman bunda hidrojen bağı var. Hidrojen atomları var. Fondan birine bağlı. Bunlarda da yine hidrojen bağı var diyoruz. Cevabımız D seçeneği. 9. sorumuzda 4 tane molekül verilmiş ve bunların yapıları gösterilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabloda gösterilen moleküller ve molekül yapıları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. 1, 2, 4 molekülleri apolar yapıdadır demiş arkadaşlar. Bakın merkez atomda elektron çifti varsa bu apolar olamaz arkadaşlar. Bu molekülün ne olması gerekiyor? Şöyle yazalım. Polar olması gerekiyor. Hepsini yazalım isterseniz tek tek. Bu yine merkez atomda elektron çifti olduğuna göre bakın şurada. Bunun da polar. Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomları aynı. O zaman bunun ne olması gerekir? Apolar olması gerekir. Bakın bunun yapısında 1, 2, 3 çeşit atom var. 3 çeşit atom varsa zaten direkt ne oluyor bu? Polar yapı olmuş oluyor. 1, 2, 4 apolar demiş. Yanlış arkadaşlar. 1, 2, 4 tam tersine polar yapılı. Doğruyu soruyormuş. Sadece 3 nolu molekül iyi çözünür demiş arkadaşlar suda. Suda 3 nolu tam tersine arkadaşlar. Su polar olduğu için polar olanları iyi çözer. 3'ü en az çözer arkadaşlar. Yine yanlış bir cümle. 3 nolu molekülde sadece apolar kovalent bağ vardır demiş. 3 nolu molekülde evet apolar kovalent bağ var demiş arkadaşlar. Tam tersine bu molekülde arkadaşlar farklı atomlar arasında polar kovalent bağ var. Apolar değil. Bu da yine yanlış bir ifade olmuş oluyor.
Bir nolu molekülde bağlayıcı elektron sayısı 4. Arkadaşlar bağlayıcı elektron demek bağ demek. Yani bağda, her bir bağda şöyle iki tane arkadaşlar elektron var. İki noktadan oluştuğu için bir çift elektron ya da iki tane elektron. Birincisine baktığınız zaman şöyle arkadaşlar iki çift değil mi? İki çift elektron var. Dolayısıyla 4 tane elektron var. Bağlayıcı elektron sayısı 4. Evet, bu doğru bir ifade. 1 ve 3 nolu moleküller arasında hidrojen bağı oluşturur demiş arkadaşlar. Bakalım 1 ve 3'e baktığımız zaman arkadaşlar ikisinde de hidrojen bağı oluşturacak moleküller yok. Neydi? Fon atomlarına bağlı hidrojen olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da yine yanlış bir ifade olmuş oldu. 10. sorumuza geldik. Bakın bir H2O su molekülü başka bir su molekülüyle arasındaki etkileşim gösteriliyor. İki su molekülü arasındaki zayıf etkileşim modeli yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım. X etkileşiminin kopması fiziksel bir olaydır. Yani su moleküllerinin birbirlerinden ayrılması. Mesela suyu kaynatırsanız ne olur? Değil mi? Fiziksel bir olay meydana gelir. Yoksa kimyasal yapısı değişmez. Bu doğru. X etkileşimi suyun yoğun fazlar arasında görülür. Yani yoğun fazdan kastedilen şey su katı ve sıvı iken görülür. Su gaz hale geçtiği zaman aralarında da bir etkileşim olmadığı, yani gaz molekülleri arasında bir etkileşim yok diyoruz ya arkadaşlar. Bir etkileşim olmadığı kabul edilir. C'de suyu oluşturan hidrojen ve oksijeni ayırmak için suya ısı verilmesi gerekir demiş arkadaşlar. Suyu oluşturan hidrojen ve oksijeni ayırmak için bakın ne olması gerekir? Burada eğer biz ısı verirsek arkadaşlar aralarındaki bu X etkileşimi kopar. Yani siz suyu ısıttığınız zaman ne olur? Su buharlaşır. Suyun buharlaşması demek su moleküllerinin birbirlerinden ayrılması demek. Ama siz eğer buradaki oksijen ve hidrojeni ayırmak istiyorsanız, kovalent bağları parçalamak istiyorsanız arkadaşlar ısı değil elektrik enerjisi kullanmanız gerekiyor değil mi? Neden? Çünkü elektrolizle ancak biz bunları bileşenlerini ayırabiliriz. Kimyasal bir işlem yapmamız gerekiyor diyoruz. X etkileşimi zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. X etkileşim hidrojen bağı zayıfların en güçlüsüdür. Doğru arkadaşlar. Sıvı halden gaz haline geçtiğinde X etkileşimi kopar demiş arkadaşlar. Evet, az önce dediğimiz gibi buharlaşması durumunda X etkileşiminin koptuğunu söylüyoruz. 11'de verilen maddelerden hangisi London kuvvetleri dışında en az bir kuvvet tarafından daha etkilenir demiş arkadaşlar. Yani bu şu demek, apolar olanlarda bakın London kuvvetleri arkadaşlar apolar olan moleküllerde var. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Apolar olan moleküllerde sadece London var. Apolarda diyelim arkadaşlar. Sadece Sadece onu da yazalım şöyle. London var. Şimdi bu apolar mı? Apolar. O zaman bunda sadece London var arkadaşlar. Bu da apolar. Bunda da sadece London var. Bu da apolar, bor hidro. Bunda da sadece arkadaşlar London var. Bakın karbon tetraflorür, karbona 4 tane flor bağlanmış. Dolayısıyla apolar. Bunda da sadece London var ama bunun yapısında bakın 1, 2, 3 çeşit atom var. 3 çeşit atom olduğuna göre arkadaşlar bu polar yapılıdır. Polar yapılı olduğuna göre London'un yanı sıra polar moleküllerde görülen dipol dipol etkileşim, hatta OH olduğu için arkadaşlar bunda bir de ne vardır? Hidrojen bağı da vardır diyoruz. Cevabımız E5 değil mi? CH3 yani metil alkolde görülüyor diyoruz. Son sorumuz arkadaşlar, fayda sağlıyorsanız videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hemen bakalım. Yukarıda verilen etkileşimlerle ilgili demiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Metalik bağ, London kuvveti, hidrojen bağı demiş arkadaşlar. Bakalım en kuvvetli olanı hidrojen bağıdır. Arkadaşlar bakın metalik bağ güçlü etkileşim. Diğer ikisi London ve hidrojen bağları ise zayıf etkileşim. Dolayısıyla burada en kuvvetli olan metalik bağdır. Bu yanlış. Hidrojen bağı zayıf etkileşimler arasında en güçlüsü. Ama burada dedim ki metalik bağ olduğu için metalik bağ daha güçlü olacak tabii ki. En zayıf olanı London kuvvetleridir. Evet arkadaşlar. London zayıf, zayıfların da en zayıfı. Metalik bağ güçlü etkileşimlerdendir diye zaten az önce söyledik. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olmuş oluyor. Moleküller arası etkileşimler 3 testinde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.